Sina Pırlanta.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Milyonluk takıları süsleyen minicik elmaslar işte bu dev madenlerden çıkıyor. Dünyanın en büyük elmas madeni Doğu Sibirya'daki küçük bir kasaba olan Mirny'nin eteklerinde bulunuyor. Dünyadaki insan eliyle yapılan en büyük çukurlardan birisi de olan bu elmas madeni beş yüz yirmi beş metre derinliğinde ve bin iki yüz metrelik bir çapa sahip. Geçtiğimiz yıllara kadar her sene yaklaşık on milyon karatlık elmas çıkartılan dev çukuru açabilmek için jet motorları ve yüksek güçlü patlayıcılar kullanılmış. Elmas yatakları on üç Haziran bin dokuz yüz elli beşte Yakut Özerk Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ndeki Büyük Amakinsky Seferi sırasında keşfedildi. Jeologlar burada genellikle elmaslarla ilişkili olan kimberlit isimli volkanik kayacın izlerini buldu. Bu bulgu Rusya'daki kimberlit arayışında bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz ellilerin başarısızlıklarının ardından gelen ikinci başarıydı. Sovyet lideri Stalin İkinci Dünya Savaşı sonrasında Mir madeninin kazılmasını emretti. Böylece savaş dolayısıyla yıkılan ülkeyi Mir madeninden gelen parayla yeniden inşa edebildi. Ancak Mirny'de kazılara başlamak hiç de kolay olmadı. Çünkü her şeyden önce bölgenin zorlu hava koşulları, kış mevsiminin yedi ay kadar sürmesi ve sıcaklığın çoğu zaman eksi kırk santigrat derecelere kadar düşmesi maden işçilerinin mesailerini oldukça güçleştirdi. Bilim insanları donmuş toprağı bir türlü eritemedikleri için dinamit kullanmak zorunda bile kaldılar. Yıllarca farklı boyutlarda binlerce elmasın üretildiği madenden çıkan en büyük elmaslardan biri ise yaklaşık bir golf topu büyüklüğündeki yüz otuz nokta seksen beş karatlık Olonko pırlantası. Olonko pırlantasının değeri ise iki yüz elli milyon pound.
Sina Pırlanta.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.